Merhabalar, ben klinik psikolog, psikoterapist Ayşe Yılmaz. Ee, uzun zamandır e, ergen ve yetişkinlerle psikoterapi yapıyorum. Ee, Uygulamalı Psikoloji Enstitüsü'nün kurucusuyum. Ece Erken'le haftanın uzmanlarının konuğu oldum. Hayaller ve hayatları hep birlikte sizinle söyleşeceğiz. Keyifli seyirler diliyorum.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz.
Herkese merhabalar.
Evet, bugünkü konumuz Ayşe Çoşkun Yılmaz. Ayşe Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayşe Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz bize?
Tabii adım Ayşe Çoşkun Yılmaz, klinik psikolog ve psikoterapistim. yirmi yıldır bu işle hem eğitiliyorum hem eğitiyorum. Yetişkin ve bireyselle çalışıyorum. De danışmanlık ve psikoterapist olarak da e, faaliyet gösteriyoruz. Bakırköy'de Uygulamalı Psikoloji Enstitüsü olarak bir ekiple e, danışanlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Şahane.
Ayrıca şeyi de söyleyeyim, e, bu meslekte benim çocukluk hayalim aslında.
Aa, ne güzel.
Dönüşmüş çocukluk hayali diyelim, yaşantılarımla örtülü.
E peki o zaman soralım, hayallerimiz yaşamımıza nasıl yön verir?
Çok fazla yön verir aslında ama çok da geniş bir konu bu. İyi, iyi açıklamak lazım. Yani hayalperest olmak çok iyi bir şeydir demiş ol-, olmuyoruz burada. Ama çocukluk dönemi çok önemli. Ee, bir çocuğun hayali çok kuvvetli bir enerji aslında ve, e, çocukken kurduğumuz hayallerle yetişkinkenki hayatımız az çok örtüşürse, az çok diyorum, insanlar daha mutlu oluyorlar, daha iyi hissediyorlar. Veya bir hayaline takılıp kalıp da bu hayalini gerçekleştirmediğini ve o hayaliyle ilgili hiçbir şey yapamadığını düşünen insanlar da çok mutlu olamıyorlar hayatta maalesef. Bu nasıl oluyor? Bunu şöyle bir hikayeyle size anlatmak istiyorum. İnsanoğlu ruh, zihin, beden olarak yeryüzüne geldiğinde ayaklarını bastığı zemin onun gerçekliği. Ee, ve bu gerçekliğin altında, bastığı zeminin altında da duyguları, düşünceleri, öğrenmeleri büyüdükçe, e, korkuları, deneyimleri, her şey altta gibi düşünün. Şöyle üste doğru bakınca insanlar böyle yukarı bakar. Yukarı baktığımızda da gökyüzü ve bulutu düşünün. İşte o bulutta insanların hayalleri var. Yani varoluşunda, yaşamı boyunca olmak istediği, arzu ettiği kendilik imajı o bulutta bir fotoğraf gibi hep var aslında. Fakat iş böyle bununla bitmiyor. Yani biz çocuklar şurada şöyle onu görsün de öyle olsun diye de olmuyor. İnsan denilen canlı bedenen, beden egosu çok zayıf, ciddi bir enerjisi, bataryası olan, ciddi, e, iyi çalışan, bütün canlılardan daha kuvvetli bir zihin bilgisayarıyla e, dünyaya geliyor.
Yani ayakları yere basarak bu gerçekliği de bilerek hayallerini de ona göre kurması, enerjisine dönüştürmesi gerekiyor.
Şimdi tabii onu söyleyeceğim. Aynen dönüştürme ve gelişmeyi, o hikayeyi öyle size tasa- tasvir etmeye çalışacağım.
Evet.
Çünkü çok karışık bir konu gerçekten.
Günümüzde çok fazla pompalanıyor. Hayal edin, yaparsınız, onu isteyin, bu olur.
Tabii her şeyin en iyisini sen hak ediyorsun.
Evrenden bunu iste, her şeyin en iyisi.
Evet, evrenden iste.
Bu değil aslında. Orada bir sistem var, bir mekanizma var ve dedim ya, ayaklarını yere bastığı toprak, e, onun altta aslında ilk doğduğunda zayıf bir bakıma muhtaç, e, çocuklarınız varsa bilirsiniz. Bakıma muhtaç, yaşaması bir ötekine bağlı bir canlıdan bahsediyoruz beden egosu olarak. Ve altta sıfır yazılımlı, tam olarak sıfır değil yeni araştırmalara göre ama yani yaşamında öğrendikleriyle gelişecek, büyüyecek. Buna müsait bir e, genetik, epigenetik D N A'sı da var. Bilgisayarı da var. Yani yönet, e, bir mekanik sistemi de var aşağıda. Ve bir de e, dediğim gibi ruhu var. Yani bataryası var. Ve bu batarya aslında kişinin yaşamda uygun elverişli şartlara maruz kalırsa olabildiğince gelişmesine ve büyümesine olanak veren, destekleyen bir batarya. Fakat iş burada bitmiyor. İş e, gerçeklikte çok farklı. Çünkü gerçeklikte ne var? Doğa var, kültür var, din var, yönetim var, aile var, kendi var, kendi varlığı var, kendinin neye inandırıldığı, kendilik algısı var. Bu algıları büyürken öğrenecek. E bir de ne var? Büyük de gelişen bir canlı. Yani ilk ayakları yere bastığı yaş hangi yaş? Bir yaş ve sonrası bilirsiniz ki. Bir yaşına kadar zaten direkt ötekine bağımlı, bağlanmayı oluşturacak şekilde bir ömrü var. Ayağa kalktığında dünyayı fark ediyor, etrafını fark ediyor. Ve işte o zaman aslında e, kendilik şeyi yavaş yavaş filizleniyor. Varoluşunda ne olacağı, ne olmak istediği. Gelişim dönemleri hayallerin dönüştürülmesinde, değiştirilmesinde ve geliştirilmesinde çok önemli bir anekdot.
Ayşe Hanım, şimdi ben e, çok güzel gidiyordunuz ama tam böyle öyle bir soru ki devamını getirecek bir soru.
Yani lütfen aklınıza gelen bir soru. Hı.
Şimdi çocukluktan itibaren bizim hayallerimiz var, amacımız var ve bu hayallere, amacımıza ulaşmak için de mücadele ediyoruz, çabalıyoruz. Ama tabii ki dediğiniz gibi bir gerçeklik de var.
Hı.
Hayallerimize ulaşmak için çalışıyoruz, çabalıyoruz ama her şey de yolunda gitmiyor. Bazen düşüşlerimiz oluyor. Bu düşüşlerden kalkabilmemiz için özellikle çocuklarımıza nasıl bir psikolojik destek, nasıl bir güç vermeliyiz ki bu hayallere doğru koşarken, yürürken düştükleri yerden kalkabilsinler, o aksiliklerle mücadele edebilsinler.
Yani zaten oraya doğru gidecek soru çok da güzel bir soru. Asıl e, şeyimiz de bu zaten, anlatmaya çalıştığımız. Yani çocuklar üç yaşında, üç yaşından beş yaşına kadar düşündüklerim gerçektir diye düşünür. Gerçekle düşünceyi çok ayıramaz. Her düşündüğünü gerçek sanır. Yani e, Spider-Man gibi uçabilir, uzaya gidebilir, işte ne bileyim yeni e, şeye futbolcu olur. Bunların hepsini gerçek sanır. Fakat beş yaşlarından sonra gerçeklik, e, düşündüklerinin hepsinin gerçek olmayacağını anlamaya başlar.
Bazı şeylerin, e, düş, sadece düşündüğünü, bazı şeylerin de yapılabildiğini, e, öğrenmeye başlar ve kırılmalar başlar. Yani gerçekliğin kabulü başlar, başlar. Orada işte o çocuğun o isyanları da başlar. Ağlamaları, e, huysuzlukları, kabulsüzlükleri. Orada iyi bir ebeveyn, iyi bir çevre yapabilirsin. Bir şeyleri yapabilirsin. Bazı şeylerde e, olmaz. Ol, ol, olması şeklinde dönüştürebilirsin. E, öğretebilmiş olmak çok önemli. Çünkü bu yetişkinlerin de en temel sorunu. Şimdi burada çok önemli bir temel ilke var. Çok fazla yetişkin insan var çocukluk hayallerinde saplanıp kalmış. Zaten bu psikoterapinin konusu. Duygusal bir e, büyüme dönemine saplanıp kalma. Büyüyememe duygusu. Beden büyür, akıl büyür. Yani mühendis olur, doktor olur, başka bir şey olur. Ama ruhsal dedim ya, o ruhsal yapı orada fiksese kalabilir. Yani hala e, çok e, işte ne bileyim çok başarılı olacağına inanıp hiç bununla ilgili hiçbir şey yapmayan e, bir sürü insan var.
Sadece hayalde kalan, hiç mücadele etmeyen ve orada saplanıp kalıyor.
Hayalde kalan. Yani bununla ilgili sorumluluklarını ve eylemlerine sahip çıkmayı öğrenmemiş. Yani bir sürü yetişkin var. İşte o çocuk beş yaşından sonra, yani okula başladığı dönem var ya, zaten eğitim böyle bir şey. Eğitime ihtiyacı var. İşte bir yaşına kadar bakıma, bir ile beş yaş arası dünyayı fark etmeye, sosyal çevreyi fark etmeye, ondan sonra da hayatı öğrenmeye, eğitilmeye ihtiyacı var bireyin aslında. Bunlar bu sıralı bir şekilde gitmediği zaman çocuk da bu orada fiksese kalabiliyor. Bir sürü neden de var. Travmalar da var. Sorularımızda birazdan bahsedeceğim. Bir şeyleri kesintiye uğratan ama ana ilkemiz aslında hayallerimizin de isteklerimizin de dönüşüp gelişip büyüyebileceği. Bunu, bunu bilmemiz e, en önemli şey. İşte o dedim ya, çocuk büyüdükçe büyüdükçe o buluttaki onun resmi hiç aynı kalabilir mi? Yani çocuk bu Süpermen olmayı hayal ediyor üç yaşındayken. Ee, daha sonra bir ergen çocuk ne hayal eder bir genç çocuk? Kaslı, bütün kızların beğendiği, değil mi? Yani peşinden koştu. Bir genç olmayı niye hayal etmesin yani? Bir yetişkinin bilmem ne üniversitesinde okumayı <laughs> hayal etsin. İşte sonrasında başka bir şey olmayı hayal etsin. Yani bu dönüşüm, o büyüme ve gelişmeyle orantılı ve uyumlu olursa hayaller gerçek oluyor.
Ece Hanım sizi hayran hayran dinliyor, sorularını mı unuttu?
Evet. Yok, geldi hemen.
<laughs>
<laughs> Buradalar sorular.
Ya ama çevre çok önemli yani.
Hayal kırıklığıyla başa çıkma, e, psikoterapide hangi teknikler kullanılıyor?
Psikoterapiye gelmeden önce şunu söyleyeyim. Hayal kırıklığı da bir gerçek. Yani hayal kırıklığı yaşayabiliriz ya, üzülebiliriz. Olmaz bazen ya, olmadı ya.
Hı hı.
Olmadığında gönüllü olmak, kabul etmek.
Onu da kabul etmek gerekiyor.
Gönüllü olacağız yani.
Evet.
Herkes ben işte çocuk bir tane anaokul çocuğu der ki ben gösteriye çıkacağım ve bütün dünya beni alkışlayacak. Onun algısı öyle. Ama otuz yaşındaki kişi de böyle <laughs> istiyorsa, yani bunun olmadığını, birilerinin beni beğeneceğine, seveceğine, birilerinin sevmeyeceğine gönüllü olmak.
Yani gönüllü olacağız. Bazı şeyler olmaz. Başka şeye dönüştüreceğiz.
Bunlar bu çocukların hayallerine giderken bir tür psikolojik şey oluyor, baskı, psikolojik engel aslında.
Hı hı. Evet.
Ee, dediğiniz gibi bu şekilde de yenebiliyoruz yani bunu kabullendirirsek, yani olur ya da olmaz, o belirsizliği, korkuyu da üzerinden atmış oluyoruz.
Orada ne oluyor biliyor musunuz? Bazı çocuklar mesela garson olmayı hayal edebiliyor. Tır şoförü olmayı hayal edebiliyor. Ama bazı çocuklar bunu edemiyor. Ya uzaya çıkacak, ya bütün dünyayı kurtaracak, ya başka bir şey. Çünkü aile ondan üstün beklentiler istiyor.
Hı hı.
Evet.
Yani mesela tır şoförü olmayı hayal eden bir çocuk belki de ileride büyük bir turizm ajantasının sahibi olacak.
İnşallah.
Hangi teknikler kullanılıyor psikoterapide?
Yani biz psikoterapide öncelikle kişiye size nasıl yardımcı olabiliriz diye sorarız. Ardından onun hikayesinde ona neye ihtiyacınız var diye sorarız. Ve bir de şunu söylüyor. Öz, kişi yetiştikçe ve büyüdükçe hayatının öznesidir. Kişiye bizim asıl istediğimiz şey hayatının öznesi olmayı fark ettirebilir. Özne ne demek? Ne ve kim sorusunun karşılığı demek.
Hı hı.
Ne yaparsanız yapın. Ne yaşıyorsanız yaşayın. Yani bunu fark ettirdiğimizde varoluşunda neye ihtiyacını, kendiyle ilişkisini kurduruyoruz ve ardından kendi ihtiyaçları ve beklentisiyle ilgili de ona farkındalık kazanmasına yardım ediyoruz. Bu rehberlik ediyoruz.
Peki biz mesela, benim de iki çocuğum var.
Benim aha, sesim iyi mi?
Şimdi onlara e, hayalleriyle hedefleri arasında, yani hayaller farklı bir şey, hedefler farklı bir şey.
Yine söyleyeceğim. Hı hı, heh, ona değinelim.
Bunu nasıl anlatabilirim? Nasıl izah edebilirim?
Heh, tam ona değinelim. Bu büyüme ve gelişme var ya, ben biraz sesim alçak geliyor diye endişe ediyorum arada, kusura bakmayın iniş çıkışlarından.
Aha. Estağfurullah.
Bu hayaller büyüdükçe ve geliştikçe çocuğun öğrenmesi gereken şey küçük adımlar ilkesiyle hedeflere dönüşmeye başlaması lazım. Küçük adımların altını çiziyorum. Büyük hedefler de aynı şekilde çocuk, kişinin buna ulaşmakta zorluk çekmesine ve geri çekilmesine neden olan şeyler.
Peki son sorumuz, süremiz de yetmedi. O yüzden bir dahaki programa bekliyoruz.
Ama çok şey vardı ya.
Evet ama maalesef süremiz bu kadar.
<laughs> Çok şey vardı. Siz sorun, ben de bir şeye değineyim o zaman.
Ee, o zaman siz son olarak neler söylemek istersiniz?
Ya şeye değineyim. Yani bu çok önemli çünkü bazen insanlar sorumluluklarını alıyor, iyi yetişiyor, destekleniyorlar, e, eylemlere de geçiyorlar ama bir şey oluyor, bir travma, Allah korusun.
Buyurun.
Onun dışında yani kötü bir şey oluyor ve hayatı değişmek zorunda kalabiliyor. Hayallerinden vazgeçmek zorunda kalabiliyor. Bu bizim için çok önemli. Yani bundan bahsetmek istiyorum. Hayallerinizden yine de vazgeçmeyin.
Peki, çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Çok sağ olun Ayşe Hanım. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Bir dahaki bölümde inşallah ve veda ediyoruz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.